Gülseren abla günaydın.
Günaydın.
Bu güzelliğinizi neye borçlusunuz? Genç kalma sırrı var mı?
Hareket, spor.
Spora borçlusun.
Tabii.
O zaman Bakırköylere bir mesajın var mı?
Tabii hepsi spor yapsınlar. Kendilerine en az bir saat ayırsınlar sabah erken saatlerde. Bu temiz havayı teneffüs etsinler.
Yürüyüş yapsınlar.
Yürüyüş, spor.
Ne pinti pinti uyumasınlar.
Hareketsiz kalmasınlar bir kere. Hareket lazım.
Nerede hareket, orada bereket.
Orada bereket tabii. Ne demişler? İşleyen demir paslanmaz.
Abla yani 45 yaşına girdiniz mi?
45 mi?
He.
Çarp onu sen.
Kaça çarp? 3'e mi?
3'e çarp.
<laughs>